Gönderdim. Haydi oğlum cenabet. <laughs> Haydi oğlum palaveri yapma. Yap yap çal. Çal bir şiki baba kendimize gerek. <laughs> Umarım güzel başlarız değerli arkadaşlarım. Şöyle güzel congolu. Oha 5 çarpan ense değil. <laughs> Yağlama ekibi. Çekin kılıçları, da linkleri abi. Abinin abinin abinin. <laughs> Abinin abinin abinin. Önerdiğimi oynadım. Kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunda bileyim değerli dostlarım. Ben de iyi başladık zannediyordum bir an. Ben de bir ara iyi başladık diye düşünüyordum değerli arkadaşlar. Bu saatten sonra dik şutlar mıyız? Hayatta. Hayatta. Üzülecek şekilde oynamayın değerli arkadaşlarım. Görüyorsun. Çok da anlatacak bir şey yok. Nasıl faşoluklar yaptığını, neler yaptığını görüyorsun değerli arkadaşlarım. O yüzden üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Bastık bütün parayı artık. Bu saatten sonra ne olur? <laughs> Hars diye girdi galiba bize. <laughs> Hars diye girdi. Bak hala çarpan atmıyor zalimin çocuğu. Bak bak hele. Bak bak hele bak. Ne atla tıklıyorum değerli dostlarım. Bakalım nerede ne verecek ya. Vallahi sinirlendim ya. Vallahi kızıyorum ama artık ya. Ben de insanım ya. Yorma beni ya. Özetle dona dikkat ediyoruz. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Görüyorsun değerli arkadaşlarım. Vermeyince vermiyor zalimin oğlu. Bir daha bir de direkt bakalım. Buradan bir şey çıkar mı? Çıkmadı. 10 çarpanımız var. 5 spinimiz var. 10 bin lira zararla başlamıştık. Neredeyse değerli arkadaşlarım. Hani devamında belki toparlarız dedim kasayı. Yine gelen giden yok. Buradan bir şey gelsin ya. At lan bir çarpan. Ne kaldı? Artık savaşacağız değerli dostlarım. Ne yapalım? Hard hard denedik. Hard hard dedik. <laughs> Cuf dedik. Öttüreceğiz dedik. Cam dedik. Kam dedik. Pardon. <laughs> Kam dedik. Kurduk çadırı dedik. Yok. Çılgın dönüşlerimiz var tabii ki değerli arkadaşlarım. Popüler çılgın çok kazanılan slot oyunlarından biri olan, en iyilerinden biri olan Gates of Olympus'tayız. Alt çarpanla başladık. Haydi oğlum güldür yüzümüzü artık ya. Vallahi sıkıldım ya. Vallahi sıkılıyorum dedem. <laughs> Kam dedem. Kam dedem. Aha kamıyor. <laughs> Kamıyor kamıyor. Coming dedi. Coming dedi. Geliyorum dedi. Kırmayak çadırı. Haydi değerli arkadaşlarım, vaziyetleri bozmuyoruz. Çok güzel çarpanımız var. 12 spinimiz var. Ortam çok müsait. Şöyle bir 300x alsak kasayı toparlasak. Muazzam olur. Tadından yenmez değerli dostlarım. Haydi bir yerden like atalım. Yağlama ekibi. Çekin the linkleri. <laughs> The linkleri çekin. The linkler pardon, kılıç kılıç. <laughs> Hortum hortum neyse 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 haydi. Haydi oğlum devamı gelsin. Şöyle güzel taç olur. Farklı bir şey olur. Çılgın bir combo olur. Güzel mor geldi oraya.
Bize şöyle kum saati falan lazım değerli arkadaşlar. Gelir mi ki? Geldi ki. <laughs> Gelir mi ki? Öttürür müyüz ki? <laughs> Yapıştırır mıyız ki? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam! What is that diye sorma dedem. <laughs> Şöyle bir bakıyorum. <laughs> Boruya benziyor. <laughs> Boruya benziyor. Bori, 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 bori gibi. <laughs> 26 çarpan muazzam oldu değerli arkadaşlarım. Biraz daha şöyle en azından bir 5-6 bin lira istiyor. Vallahi istiyor. Oh, bir de direkt şöyle. Güzel. Çarpansız geçme burayı zalimin oğlu. Bak sarı da geldi. Kaldır dedem lütfen. Gözüm çapağını yiyeyim dedem. Yanarız dedem. Atacak mı değerli arkadaşlarım? Atacak mı değerli dostlarım? Ulan oğlum, ulan oğlum. Devam değerli dostlar. Ne bak. Çok hard şeyler kaçırdık. Olsun, canımız sağ olsun. Varsa <laughs> şey olmak ne yarar, üzülmek, zevk almaya çalışacağız değerli arkadaşlarım. Ne bak. Oğlum yine başlamayalım ya. Yine başlamayalım ya. Sonunda bir çarpan yüzü gördük değerli dostlar. Aynen böyle gel bana. Beni seveceksen böyle sev dedem. <laughs> Bir çarpan daha gelseydi olsun değerli arkadaşlarım. 2000 aldık mı buradan? Yok ne 2000 ya, 1200'müş ya. <laughs> Ben kaymaklı zannetmiştim. Kaymağı yokmuş üzerinde. Çarpan 6. Spinler bitmek üzere. Basalım mı bu satın alım sonra bütün kasayı değerli dostlarım? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Basalım bütün kasayı, ne olacaksa olsun ya. Yani kurtarırsak öyle kurtaracağız çünkü. Bence kurtaracaksak öyle kurtaracağız değerli arkadaşlar. Kapattım gözü gönderdim. <laughs> Sapladım gitti değerli arkadaşlar. Ne yapak? Haydi Osman. <laughs> Haydi Osman. Çok da gözümüz yok. Bir 200. Bir 200, bir 300 değerli dostlarım. Yine çarpan yok. Yine çarpan yok. Ekstra buradan geldi. Alt spinimiz var değerli arkadaşlarım. Çok fantastik, çok çılgın bir şeylere ihtiyacımız var. Çok fantastik o, şöyle gezdirmeli. <laughs> Şöyle öttürmeli bir şey. Lan oğlum atsana şuraya bir tane yeşil falan ya.
Buradan bir şey gelir mi ki? Son dakika golü geldi mi değerli arkadaşlarım? Hiç yoktan iyidir. Ötür bakalım nasıl yapıyorum bir görek. <laughs> Zalimin oğlu seni. Biraz düşelim değerli arkadaşlarım. Kenarda paramız kalsın. Şöyle 2000 daha yapıştırdım. Kasanın yarısı gitmiş durumda. Hard bir savaş veriyoruz değerli dostlarım. <laughs> Üflediler. Döndüm. <laughs> Kız! Haydi aşkım. Yakak burayı ya. At şuraya bir 50 çarpan artık ya. 50 istiyorum ya. Hadi yapak şu table işini. <laughs> Yapak şu table işini. Çok güzel. At lan bir 50 çarpan. Ah senin yapacağın işi. Okşayayım. Geçmişini seveyim dedem. İki daha geldi değerli arkadaşlar. Biraz açılıyormuş gibi sanki ama. <laughs> Ha öttüreceğiz gibi. Ha duruyor. Vaziyetleri bozmuyoruz. Yağlama ekibi çekin kılıçları. <laughs> Kılıç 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 kılıç. Dolink dolink. Lan atsana oğlum bir çarpan. Güzel başladık ama çarpan tarafı biraz sıkıntı. 3 daha geldi değerli dostlarım. Boş yok. <laughs> Boş yok diyor. <laughs> Boş yok diyor. 8 oldu. Güzel, 600 gelme de oradan geldi. At oğlum oraya iki tane kupa mesela. Kupa da olsun. Mor olur, kupa olur. Çocuk olur, çocuk. <laughs> Çocuk yaparız. Haydi. Haydi oğlum ama. Bir daha değdirdim. Vallahi kendine geldi gibi değerli arkadaşlarım. Vaziyetleri bozmuyoruz. Hortumlar çekili olsun komşu. <laughs> Ham ham geliyor hamına. Haydi. Birer like'larınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Yeni bir tarih yazabilecek miyiz değerli arkadaşlarım? 21 çarpana kadar yükseldik. Bir sürü spinimiz var değerli dostlarım. Biraz daha şöyle çılgın bir combo yapsan 25 çarpan oldu. Of, şöyle bir günlük münlük ödüllendirsek kendimizi. Bir daha bir değdirsek mi? Gitti güzelim 25 çarpan. Bir daha söyle. Lan say my name. Biraz daha yaklaştıralım değerli dostlarım. Ne oldu oldu ya. Gönderdim. Verdim odunu, gönderdim değerli dostlarım. Güzel. Sarı da geldi. Oh. Oh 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 oh. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok tatlı. Oh oh, suyundan suyundan suyundan. Kaymaklı. <laughs> Kaymak lazım. Aynen böyle. 9 çarpan yine güzel başladık. Hard bir satın alım daha yaptım değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz fazlasına gözümüz yok. Şöyle bir 200-300x okeyim. Gerçekten okeyim. <laughs> Vallahi okeyim. Günlük bir kazancı okeyim çünkü zor bir gün geçiyorum. Büyük bir kasayla gelmiş değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi nerelere düştük. 4-5 bin liralara kadar düştük. Şu an 10 bin civarında geziyoruz. Yine çarpanın muazzam. Haydi oğlum tam zaman artık ya bu. <laughs> Ya buradan olur. Ya buradan olur dedim.
Buradan da olmazsa nereden olacaktı ya? Gidelim bir tane kırmızı. Kırmızı gelsin. Ulan zalimin çocuğu. Ulan zalimin çocuğu. Hiçbir şey olmuyor değerli arkadaşlar. Şunu basıyoruz gidiyoruz. Kapattım gözü gönderdim. Burada da olmuyorsa daha hiçbir umudum yok değerli arkadaşım. Şaşırmak istiyor muyum? İsterim tabii. <laughs> Şokun. Demin çalıştırdın ki o bebeği. Sonra? Yok. Gerçekten az önce vermedi ya değerli arkadaşlar. Pek umudum kalmadı. Yalan söylemeyeyim size. Sevmiyorum çünkü yalan söylemeyi. Yalan söylemeyi sevmiyorum. Hiç umudum kalmadı yani. Şaşırmak istiyorum tabii ki. Tabii ki şaşırmak istiyorum. Lütfen oğlum at şu çarpanı artık. Oğlum bu iş bu kadar zor değil ya. Oğlum bu iş bu kadar zor değil ya. Bak görüyorsun değil mi? Ama bir geçersem arkaya. Bak sıra bana gelirse gerçekten çok kızgınım değerli dostlar. Çok kızgınım, fena saplayacağım yani. <laughs> Kıracağım belini. Kıracağım belimi, kıracağım belimi. Hiç korkma. Belini. <laughs> Belini kıracağım. <laughs> Güzel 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 öttür bakayım. Oh şöyle bir bakayım tadına. <laughs> Nasıl bebeğim? Güzel güzel güzel. Vurdum çadırı kam dedem. Açıl dedem artık bak gerçekten. Bütün ayarlarımı bozdum bugün. Bak bütün ayarlarımız kaçtı bugün. Buraya ne gelir? Bir şey gelmez. Bu kaçıncı böyle çarpan filan attığında buradan böyle bir şeyler oldu ya. Ya bu kaçıncı ya böyle? Bir daha bak, bir daha yapacağım. Bir all-in yapalım. Kapatalım gözü değerli dostlarım. Olmayınca olmuyor, ne yapalım? Gönderdim çocuğu. <laughs> Kapattım gözü gönderdim. Saldım piyasaya. <laughs> Haydi bebeğim. Haydi zalimin oğlu. Kazanmak kaybetmekte olduğunu unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz başına neler geldi yani. Çok daha iyi olmalıydı. Çok daha iyi öttürebilirdik. Gerçekten şaka filan bir yana ama. Ya bak. <sighs> Yaptı faşalığını. Kaçtır bak kaç çarpanlar gördük ya. Ben onlara üzülüyorum yani. Kaçırdıklarımıza üzülüyorum. Yoksa kazanmak kaybetmek hepsi bizim için farkındayım ama. Ben kaçanlara üzülüyorum değerli arkadaşlarım. Kaçırdım Congo'yu sevmiyorum çünkü. 10 çarpan güzel nice diyelim bebeğim. 70 bin nereden çıktı? 7 binlik bir alım yaptık değerli dostlarım.
Çok işte, çok tatlı işte böyle. Böyle. <laughs> Böyle böyle. Kaydır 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 kaydır. Kaydır kaydır böyle böyle. At oradan oh. Of! <laughs> Hars geliyor hars. Hars sesli. Sever misiniz sesli? Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar değerli dostlarım? Ben size dedim sıra bana gelecek. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Kaç bebeğim. Gördün mü borunun tadını? <laughs> Gördün mü borunun tadını? Ben dedim sıra bana gelecek değerli arkadaşlarım. Gelecek dedim. Kıracağım belini dedim. Al sana zalimin çocuğu seni. Mahvettin beni ya. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Kaç bebeğim. Oh tırmanıyorum. Ayağım kayıyor. Dur. Durun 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 kayıyorum. <laughs> Kaydırıyorum. <laughs> Kaç. Zilli seni. Muazzam toparladık kasayı değerli arkadaşlar. Bir de şöyle 10.000 congo yapak da öyle gidek bari. <laughs> Bir de 10.000 congo yapak da öyle gidek bari değerli arkadaşlar. Güzel 2000 lira da oradan geldi. Oh gerçekten rahatladım ya. Bu neymiş ya böyle? Bu neymişsin sen bugün ya böyle? Muazzam döndük, muhteşem döndük değerli dostlarım. Biraz daha istiyorum ama vermiyor. Muazzam döndük, muhteşem döndük değerli arkadaşlarım. Dayanamaz cazime. Mevcut daha salması lazım bu aralar. <laughs> Mevcut daha salması lazım. Bir tane soru geldi mi? Kız! Sarılı. <laughs> Titrettin beni de titrettin yapsana. <laughs> Yapsana o meşhur hareketini. O meşhur congonu yapsana congonu. <laughs> Şıkkır şıkkır. Süper bir 3,5 yaşından beri deliriyor. Max bebeğim. Al sana. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdim, oynadım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğim.